Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Johnny ile birlikte hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Billy'den bir görev alacağım. Harita üzerinde B harfi. Görev noktası da tam kulübün önünde.
So where did you get them from?
Oh, you know, from a little contact I have who really wants you to come little.
G T A dört'ü oynayanlar ya da izleyenler bu adamı hatırlayacaktır.
Get it. What
Hey, man, how's it going?
Şu elmas hikayesinin baş kahramanlarından bir tanesi.
kind of shit is out there, Billy? All you gotta do is grab it.
And that makes you what?
Kendisi Ray Boccino.
A, uh, shit grabber?
<laughs> Shit grabber.
İtalyan asıllı ve İtalyan restoranı var demiştim hatırlarsanız.
Wow. Now, see, I like how you did that. It was very good, very clever. Almost like a joke, you know, only it wasn't funny.
Daha evvelki oyunlarda da anlatmıştım.
Johnny, you met Ray?
Aynı zamanda bir mafya.
Hey. Ray Boccino?
Hey.
My brother, Johnny. Johnny the Jew.
Johnny the Jew, how the hell are you? Do me a favor, help keep this degenerate out of jail, all right? At least until he's paid me.
I'll do my best.
Yeah, later.
What's he selling you?
Toys, my boy, toys. Now, come on, let's go.
Man, where we going, Bill?
Pay somebody a visit.
Billy, man, please don't be a dick.
Johnny, you seem a little tense lately. Have you considered some analysis? Maybe a day spa? High colonic?
Colonic.
Evet arkadaşlar, bütün ekip toplandık, yine gidiyoruz. Altta da yazıyor Billy'yi takip et diyor. Çetenin lideri Billy önde olacak. Bizler de arkada onu takip edeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki görevde, yani üçüncü görevde görevi bitirdikten sonra Billy'ye bir telefon gelmişti. Ve Jason'ın öldüğünün haberini almıştı. Jason kimdi? Jason da yine bizim ekipten bir arkadaş.
Don't you ever get tired of following Billy without knowing what's going on?
Yani Billy'nin kardeşim dediği birisi.
That's what you do with a leader, dumbass.
Jason Michael.
Are you sad no one's following you, Johnny?
Sonrasında onun şerefine kadeh falan kaldırmışlardı hatırlarsanız.
I'd be nothing but embarrassed to have you kissing my ass all day, Brian.
Şimdi Jason'ı öldürenleri bulmuşlar. Ve onların mekanını basmaya gidiyoruz. Tabii ki rakip çete, ölüm melekleri, biliyorsunuz ki e, Billy içeriden çıktığından beri bu adamlarla bayağı uğraşıyor.
Brian, man, you ever done time?
Only people who do time are the ones dumb enough to get caught.
Gidene kadar bari çelik yeleği doldursak ya.
Apart from Bill, he got unlucky.
It's not luck, Brian. The man wants you, he's gonna come find you no matter how smart you think you are.
Billy de o kadar yavaş gidiyor ki bir de nereye gideceği belli değil yani ha. Son anda dönmeler, işte birden hızlanmalar, birden yavaşlamalar.
How about we drop the hammer on this run, Billy? Make shit interesting.
Neyse, haritada sarı bir nokta çıktı.
Come on!
Bu sebepten Billy'yi takip etmeyeceğim artık.
Twist it, brother! Oh, yeah!
Madem öyle.
Catch up, dude!
What you hanging back for?
Yani Billy önüne geçmek istemiyorum. Fakat öyle bir gidiyorsun ki
I got tired of looking at your ugly ass.
yani gitsem mi dursam mı?
Try to keep up, man.
They're getting old, man.
Hadi bakalım. Yardırıyorum. Goodbye. Orada görüşürüz artık.
Let's party, motherfuckers! Make way for me, man.
I'm pulling rank.
That's pussy here, man.
Woo! The V P takes it. Fuck yeah!
Have I got a toy for you?
Yeah, whatever, Bill. What do you want?
What is this?
What?
What the fuck is wrong with you, man?
What are you talking about?
These deadbeats are the ones who killed Jason and Broker.
Thought it was a Pole or a Serb or something.
We got some bad information, brother. These are the guys. They killed that kid, and look at you. You're acting like you don't even give a shit. You sick or something, man?
These deadbeats killed Jason?
Yes, they did. Now, take one of these grenades and put it through their window. The Almighty forgives, Johnny. The lost don't.
Yeah, amen, Johnny boy.
Evet arkadaşlar, şimdi Billy'den aldığımız silahla sarı işaretli okun olduğu yere ateş ediyoruz. Bu bomba fırlatıyor. Bir süre sonra kendisi otomatik olarak patlıyor. Herhangi bir tuşa basmıyoruz.
That's gotta hurt.
Adamların mekanına bu şekilde saldırı yaparak çatışmayı başlatmış olduk. Onlar da tabii ki koştura koştura buraya geliyorlar. Aynı bombadan istediğimiz kadar atabiliriz arkadaşlar. Yani istediğimiz kadar derken tabii ki sayıyla on üç tane kaldı şu an.
Where you gonna go now, bitch?
İsterseniz silahla çatışın, isterseniz Billy'nin verdiği bu bomba atan silahla devam edin.
Die, deadbeat!
Nasıl isterseniz. Diğer ekip üyeleri de boş durmayacaktır. Onlar da çatışmaya dahil olacaklardır. Ama siz ne kadarını temizlerseniz onlara daha az iş düşer.
Evet, şu minibüsü de patlatırsak iyi olacak. Oraya gitmiyor ama herhalde ya. Ayağa kalkalım. Evet. Bir tane de şuraya atalım.
Come on! You think I give a fucking shit? Come the fuck on!
Bu da uzaktan hiçbir işe yaramıyor arkadaş ya. Evet, yine şu tabanca ondan iyi yani. Tabi uzaktayken. Harita üzerinde kırmızı olarak gösteriliyor arkadaşlar.
Jason was my fucking brother!
Kimin nerede olduğu. Oraya bakarak da bomba atabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlar var mesela. Onlara bir karşılama mesajı gönderebiliriz şöyle. Ne oldu, yamuldu ya.
Show your fucking faces!
Evet, buradakileri temizledikten sonra kulübün içine giriyoruz. Zaten Billy önden gidiyor. Biz de onu takip edeceğiz. İçeride de bir sürü adam var. Bunları haklaya haklaya ilerleyeceğiz.
Fuck you!
Evet, siperden çıkalım artık.
Come out in the open!
Oo, barın arkasında da biri var ya. Şurada.
I ain't never been in an A O D clubhouse. Ah! Don't mind me, fuckers. Stay down!
Evet, içeri doğru giriyoruz. Billy aşağı indiğine göre demek ki herkes aşağıda. Ne yapıyorsunuz burada? Spor mu yapıyorsunuz?
You ever heard of Jason Michaels? He was a brother of mine! Die, you fucks!
<laughs> Oh, the deadbeats have got themselves one shitload of heroin. Pack it up, Johnny.
Wait, I don't understand.
What?
I thought this was payback for Jason, man. What the fuck is this?
Two million in arm candy is as good a payback as I can think of. Come on, brother.
Jesus, hold your fucking horses, man. Now we're gonna steal their smack?
Slow down.
Slow down, huh? Hold up, wait. Ooh. <laughs> Jesus. Physics lesson, fuckball. Do you know how motorcycles work, do you, Johnny?
You about to get schooled.
Centrifugal inertia, meaning the quicker your wheels go, the more stable you are. The faster we go, the harder we hit it, the more us brothers pull together. That's why we do what we do. That's how we do what we do. Why? How? They're the same fucking thing.
We go faster, longer, and harder, and that's how we stay together.
Brian, shut up.
What the fuck are you talking about? You gotta stop reading them shitty internet sites, man, and start thinking about what you're doing to us. We lift this shit right now, and every deadbeat on the East Coast is gonna come after our chapter.
Well, that's something your leader will have to worry about, not you, soldier. Brian, grab the shit.
Evet arkadaşlar, çatışma bitti. Bundan sonra yapmamız gereken burayı terk etmek. Altta da yazıyor zaten. Nereden gelmiştim ben ya? Nevrim döndü bir anda. Yo, ha yukarıdan geldik öyle ya. Aynen. Geldiğimiz gibi gidiyoruz arkadaşlar.
Damn, that smells.
Şuradan gelmiştik. Evet, çıkış kapısı da burada. Gördüğünüz gibi ekip arkadaşları gidiyor zaten.
If it ain't the fucking pig!
Polis sireni de duyuldu. Yani çatışma olduğu için polis buraya geliyor. Bizim de hemen gitmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, böylelikle The Lost üyesi Jason'ın intikamını almayı başardık. Billy de çatışmanın sonunda uyuşturucu dolu çantaları alarak gitti. Tabii ki Johnny'nin kafasında da soru işareti kaldı. Gerçekten Jason'ın intikamını almaya mı geldik yoksa bu adamların malına el koymaya mı? Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.